Kaderle Eylül Kemal'in elinde mi yani?
Büşra öyle dedi, evet.
Ya Kemal onlara bir şey yaparsa?
Yapacak Cemre, tabii ki yapacak. Kemal kaçırmış. Ya Allah kahretsin.
Meral'cim bir sakin ol. Bak şimdi biz Büşra'yı almaya gideceğiz karakola. Tamam mı? Bir öğrenelim. Bir öğrenelim ne olduğunu. Tamam mı? Sakin ol.
Cemre'cim sen Metin'i al. Ben Hedoş'la konuştum, biz gelene kadar göz kulak olacak. Hadi bakalım.
Şimdi ne durumdalar acaba? Ay Kader kesin çok korkuyordur, biliyorum ben onu.
Ya Meral sussana. Bak Metin'i korkutacaksın.
Ablacığım yok bir şey. Bak gülüyorum ben.
Aman da kim gelmiş? Metin, sen Hediye teyzene mi geldin? Bak seninle ne güzel oyunlar oynayacağız. Oo.
Ben bu yurdun eşek başı mıyım, müdürü müyüm evladım? Ha? Kader'in kaybolduğunu niye en son ben öğreniyorum? Nerede bu çocuk? Nereye gitti?
Kaderle Eylül Kemal kaçırmış.
Ne? Ne diyorsun sen kızım? Hediye? Sen biliyor muydun bunu?
Yok Neriman Hanım, ben de şimdi duydum.
Ay gitti çocuk. Ay yazık. Ah. Aman yarabbim. Aman yarabbim. Vah yavrum vah. Niye yalnız bıraktınız onu? Ha? Cemre? Hani senin fedakarlığından geçilmiyordu? Sen niye feda etmedin kendini? Tabii bir saftirik o çünkü, değil mi? Siz lök diye oturun, Kader'i gönderin Kemal'in yanına.
Neriman Hanım vallahi biz bilmiyorduk. Bilseydik gönderir miydik?
Sus! Sus! Gitti çocuk. Ay gitti çocuk. Ay Kader gitti. Ay aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Ah! Ay! Hediye bana bir şeyler oluyor. Hediye bana bir şeyler oluyor böyle yer ayağımın altından kayıyor Hediye. Hediye tut beni.
Ay Neriman Hanım, herhalde tansiyonunuz düştü.
Ay!
Ben sizi odanıza götüreyim, gelin. Gelin.
Ay.
Ay kader.
Kızlar siz Metin'e sahip çıkın, ben gelip alacağım onu.
Ah. Ah kader. Ay gitti çocuk. Ah. Aman yarabbim.
Kader de bunun harbiden kıymetlisiymiş ya.
Gel.
Büşra canım.
Feride Hanım.
Ah canım benim. İyi misin?
Bir haber var mı memur bey?
Henüz yok ama merak etmeyin. Bütün birimlerimize haber verdik. Yollardaki devriyeleri arttırdık.
Ya Feride Hanım. Kemal Kader ablayla ablamı kaçırdı.
Biliyorum canım. Memur bey söyledi. Ama sen merak etme, tamam mı? Polisler ikisini de bulacaklar.
Ya bulurlar değil mi yani?
Memur bey çocuk perişan olmuş. Onu da alıp gidebilir miyiz?
Tabii, buyurun.
Hadi bize gidelim, sen de biraz dinlen.
Hayır ben gelemem sizinle Feride Hanım. Eve gideceğim ben.
Büşra'cığım, biz de daha rahat edersin. Hem bak sana pizza söyleriz.
Hayır hayır ya eve gideyim ben, ne olur eve gideyim. Ablam bana söz verdi eve gelecek. Evde bekleyeyim ben onu.
Tamam canım tamam. Size gidelim. O zaman kızlar da Metin'le birlikte oraya gelirler.
Olur.
Hadi canım gel hadi bakalım. Teşekkürler.
Sizden haber bekliyoruz.
Tabii.